Koltuk, halı ve kıyafetlerin yüzeylerine bulaşan ve istenmeyen bir görüntü yaratan çikolatanın uygun temizlik yöntemleriyle çıkarılması gerekmektedir. Çikolata lekesini temizleme çalışmaları esnasında kişinin lekenin hangi yüzeyde bulunduğuna dikkat etmesi gerekmekte olup, yüzeye uygun bir temizleme yöntemine başvurması gerekmektedir. Çikolata lekesi kıyafetten nasıl çıkar? Çikolata lekesinin kıyafetten çıkabilmesi için ilk önce lekenin kuruması için bir süre bekleyin. Ardından bıçak yardımıyla lekeyi kazıyarak lekenin alanın arka kısmından ılık su dökerek kıyafet üzerinde kalan çikolata lekesini çıkarın. Bu işlemlere rağmen kıyafet üzerinde çikolata lekesinin bulunması durumunda bir kap içerisine karbonat ile ılık su koyun. Kıyafeti kabın içerisine koyun ve yaklaşık on beş dakika olacak şekilde bekleyin. on beş dakika sonra kıyafeti durulayın. Gerekli işlemlerin yapılması sonrasında kıyafetten çikolata lekesinin çıkmış olacağını göreceksiniz. Çikolata lekesi pantolondan nasıl çıkar? Pantolondan çikolata lekesinin çıkması noktasında giysideki yöntemlerin denenmesi gerekmekte olup bu sayede lekenin hızlı ve sorunsuz bir şekilde çıktığı görülecektir. Bu bağlamda ilgi alanındaki çikolata lekesinin bir bıçak yardımıyla kazınması, ardından lekenin arka tarafından ılık su dökerek kalan çikolata lekesinin de çıkması sağlanmalıdır. Çikolata lekesi koltuktan nasıl çıkar? Koltuktan çikolata lekesi nasıl çıkar sorusu özellikle açık renk koltuklara sahip olan insanların sorduğu sorulardan bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Koltukta bulunan lekenin çıkabilmesi adına anlatacağımız adımların uygulanması gerekmektedir. Lekenin iyice kuruması adına bir süre bekleyin. Lekenin kuruduğuna emin olduktan sonra bıçak ya da ona yakın bir alet ile lekeyi kazıyın. Kazıma işleminin bitmesi sonrasında karbonatlı su hazırlayarak bir bezi suya batırın. Karbonatlı bez ile lekeli alanı güzelce silin. Bu adımların uygulanması ile koltukta bulunan lekenin hızlı ve kolay bir şekilde çıkmasını sağlayacaktır. Çikolata lekesi halıdan nasıl çıkar? Lekenin bıçak aracılığı ile kazınması gerekecektir. Kazıma işleminin gerçekleştirilmesi sonrasında karbonatlı bez ya da sıvı deterjan yardımı ile ilgili lekeli bölgenin silinmesi gerekmektedir.